Merhaba arkadaşlar. Bugün deney yapacağız. İlk önce bir tane kola kutumuz var. Kola kutumuzun kapağını açtıktan sonra şurada şöyle bir delik var ya. Oradan şöyle bir çubuk geçirdik. Bir de böyle bir şey var. Bunu şunun içine koyunca sıcak su, yani kaynar suyu içine koyduktan sonra böyle poşet gibi bir şey oluyormuş. Ama eğer küçükseniz tek başınıza yapmayın. Bir büyüğünüzden izin aldıktan sonra, yani bir büyüğünüzle birlikte yapın. Sonra bunu böyle yaptıktan sonra birazcık zaman geçtikten sonra öyle poşet gibi bir şey oluyormuş.